Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Java Generics nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Ve hangi alanlarda Java Generics'i kullanıyoruz? Bunları da bu seride görmüş olacağız arkadaşlar. Öncelikle Java Generics dediğimiz şey class'larda, metotlarda veya interface'lerde kullanırken farklı referans ve veri tipleriyle çalışmamızı sağlayan yapılardır. Şimdi bu cümleyi birazcık açıklayalım. Bizim tek bir field üzerinden farklı variable türleri oluşturmamızı yarayan yapılara generics denir. Bu generics'lerde öncelikle oluşturduğumuz field'ı hangi veri tipinde kullanacağımızı bilmediğimiz durumlarda başlangıç olarak generics yapıda oluşturur ve bunu daha sonra gerekli yapılara çevirerek kullanırız arkadaşlar. Somut halini de konsol ekranında ve az sonra göreceğiz. Ayrıca generics'lerimiz birden fazla olabilir. İki parametreli olabilir. Yani birden fazla yapıda bunları kullanabiliriz. iki bin dörtte Java beş çıktığında artık yavaş yavaş önceki kullanım stili azaldı ve generics'lere yönelildi. Çünkü generics'lerin kodumuzu yazma açısından da çok fazla etkisi var. Kodun güvenliğini ve algoritmasını rahatlattığı için generics'leri de kullanıyoruz arkadaşlar. Bu demek değil ki her yerde biz bütün field'lara, bütün değişkenlere generics yapalım, daha sonra generics kullanalım demek değildir. Bunu gerekli yerleri vardır, gerekli durumları vardır arkadaşlar. Örneğin listlerimiz jenerik yapılardır. En sık kullanılan parametre adlarını görüyoruz. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar, bizim burada gördüğümüz parametre isimleri, parametre kısaltmaları bir zorunluluk değildir. Sadece artık yazılım dünyasında belirli insan topluluğunun da çok fazla kullanarak bunları standart hale getirdiği yapılardır. Örneğin bakın burada not düşmüşüz. Eleman Java Collections Framework tarafından yaygın olarak kullanılır. E harfini kullanıyoruz. Örneğin Key, bakın burada anahtar. Burada value var. Bunu nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Map'lerden hatırlıyoruz. Bizim map'lerimizde de hatırlarsanız bakın şöyle map örnek olarak yapıyorum. Map'lerimde de ne vardı arkadaşlar? Map'lerimde ne, neler vardı? Bir key giriyordum. Bir de value giriyordum. Bakın. Ve ben bunu data tipini belirliyordum. Bu sayede programın C T E hatasını vermesini de sağlayabiliyoruz olası bir durumda. Ve gelen hatayı biz daha kodun derleme kısmındayken fark ettiğimiz için Bunu tespit etmemiz daha hızlı oluyor. Ama R T E hatası verdiği zaman ne olur? Kod artık çalışmaya başlamış olur. Ve çalışmaya başlayan kodlardaki hatalar C T E'ye göre, yani R T E hataları C T E'ye göre biraz daha problemli hatalardır arkadaşlar. Belirli diğer örneklerimiz var. T, tip yani type'ımız var. Number sayımız var. Ve dediğim gibi ekstra ikinci, üçüncü parametreler içinde S, U, V, S U V kısaltmaları da kullanılıyor. Bu parametre tipleri için bu örneklendirmeleri, bu harflendirmeleri kullanıyoruz arkadaşlar. Gelelim diğer slaytımıza. Type safety. Yani bu dediğimiz şey tür güvenliğimiz. Az önce sonda bahsettiğim kısımdaki programın C T E verip derleme kısmında hatayı tespit etmesini de sağlar. Diğer türlü biz iki bin dörtten önce, bakın burada notunu göstermiştik. iki bin dörtten yani Java beşten önce ne yapıyorduk? Bir, e, bizim generics yapıda en uygun denk gelen veri tipimiz hangisi arkadaşlar? En büyük veri tipimiz object. Yani örneğin object, string diye ilerliyor. Fakat ben object kullandığım zaman atamada herhangi bir sorun bana vermeyecek. Az sonra IntelliJ'de göreceğiz. I D E'mizde bunu göreceğiz. Bir sorun bana vermeyecek ama programımı da çalıştırmayacak. Bana C T E değil R T E verecek. Bu sebepten dolayı hataların tipi değişecek. Hataların zorluğu değişecek. Ve ayrıca tür güvenliğindeki şa-, e, bir örneklerden diğeri de şu. Ben object olarak object veri tipinde bir değişken oluşturdum. Ve bunu kullanıyorum. Ben bunu kullanırken farklı tiplerde kullanacağım için bu field üzerinden farklı ne-, objeler. Fakat benim bunda bir casting işlemi yapmam lazım. Çünkü ben artık objeyi, örneğin benim bir objem var. O B J diyelim bu ya da O B J demeyeyim, karışıklık olmasın. Object'im var. Ben bunu neye castlemem lazım? Örneğin string'e castlemem lazım. String'i uzun uzun yazmıyorum. Bu bir kısaltma değil. Değişken adı değil. Bu bir data türü. Benim buna cast işlemi yapmam lazım. Fakat burada cast işlemi yapmayacak. Yani şu şekilde yapmayacak. Otomatik olarak bunu yapmayacak. Bizim bunu burada gördüğünüz gibi manuel bir biçimde casting işlemi yapmamız lazım. Bu da veri kayıplarına sebep olabilir. Çünkü biz büyük bir data türünü küçük bir data türüne çevirmek istiyoruz arkadaşlar. Özellikle çok yavaş bir şekilde konuşuyorum ki aklınızda herhangi bir soru kalmasın sözel kısımda. Zaten somut kısma geçtikçe de yavaş yavaş kafanıza oturacak. Şu an class'lar üzerinde jenerik yapılarıyla çalışacağız. Diğer dersimizde ise metotlar ve interface'ler üzerinde jenerik yapılarını göreceğiz. Programcıların genel algoritmalar uygulamasını sağlar. Şimdi jenerik yapılar Metotlarda da kullanılıyor dediğim gibi. Örneğin benim bir metodum var. Ve bu metodum, örnek verelim şöyle. Metot diyelim. Metot. Metodumun parametresi değişiyor. Ama body'si aynı kalıyor. Bu ne olur arkadaşlar? İşte örneğin parametresi x olur birinde. İşte diğerinde y olur. Tekrardan metot yazmak istemiyorum. Diğerinde y olur örneğin. Ama bunların parametresi, pardon, body'si değiştiği zaman bu bir ne işlemi olur? Overloading işlemi olur. Bakın burada da yazmışım. Overloading işlemi olduğu için farklı, birbirinden farklı üç beş tane metot yazmak yerine biz burada belirli bir veri tipini giriyoruz. Yani veri tipimiz ne bizim? Generic. Generic veri tipimde çalışıyorum ve bu sayede gelen veri tipine göre overloading işlemi de sağlıyorum arkadaşlar. Gelelim diğer sayfamıza. Bakın, object ile kullanım, raw ile kullanım. Bunlar önceki tip. iki bin, e, Java beşten önceki. Şimdi objeyi kullanıyorum. Bakın. İlerleyelim adım adım. List demişim. Object türünde bir liste oluşturmuşum. New array list demişim. Şimdi burada eklemiş. Bakın, object list add demiş. Merhaba dünya. Şimdi burada ben artık bir string tipinde bir ekleme yapmışım. Şimdi burada neyi set etmiş? Burada string'i set etmiş. Set str. Burada ne yapmış? Set integer. Set int diyelim kısaca. Şimdi ben buraya gelip sıfırıncı indekstekini alıyorum. Merhaba dünyayı bana yazdıracak. Bunu burayı bana yazdıracak. Ama buraya geldiğimizde bakın integer, integer, integer cast işlemi yapılmış. Şimdi ben burada bakıldığında herhangi bir C T E hatası görmem. C T E görülmez. C T E yok diyelim. Çünkü görüntüde herhangi bir hata yok. Fakat ben bunu çalıştırdığım zaman bu bana hata verecek. Çünkü ben zaten bunu öncesinde string olarak set etmişim arkadaşlar. Bu sebepten dolayı hatayla karşılaşmam mümkün. Gelelim aşağıya. Burada da bakın, bu da raw ile kullanımın bir örneği. Burada fark ettiyseniz bir data tipi belirtilmemiş. Şimdi burada da raw list diyoruz. Burada da ekleme yapıyoruz. Aynı işlemler burada da geçerli. Bakın burada da aynı şekilde bana R T E hatasını döndürecek. Çünkü görüntüde hiçbir problem yok. Fakat ben bunu daha öncesinde set ettiğim için bu hatayla karşılaşacağım arkadaşlar. Bu sayede tür güvenliğinin önüne geçerek de bizim kodda rastlayacağımız hataları en aza indirmemizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi I D E'mizi açalım. I D E'miz üzerinden örneklerle devam edelim.
Bunu kapatıyorum. Bu ekranı temizliyorum artık ve I D E'mi açıyorum. Ben class'ımı oluşturdum. Buraya gelip bir class oluşturacağım. Bunun adı non-generic type olsun. Öncelikle generic olmayan tipleri görelim. Daha sonradan da generic olan tipler üzerinden çalışacağız. Sadece class'lar için bu derslik. Geldim buraya. Bakın, burada herhangi bir main metoda ihtiyacım yok. Çünkü burada field'larım olacak. Bir field oluşturacağız burada. Fakat dediğim gibi farklı data tiplerine biz ulaşabilelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Generic bir yapı kullanmıyoruz şu an. O yüzden private dedim, object dedim. Bir object değiş adında object değişkeni oluşturdum. Daha sonra bunun için bir de getter setter'a ihtiyacım var. Generate diyorum buradan, getter setter'ını oluşturuyorum object'in. Şimdi gelelim arkadaşlar, bir class daha oluşturalım. Buna da non-generic runner diyelim. Yani burada artık neyim olacak benim? Main metodum olacak. Buraya geliyorum. Bir main metot oluşturuyorum arkadaşlar. Kodumu tamam. İ de kendine geldi. Şimdi burada iki tane obje üreteceğiz. Diğer class'ımızdan, non-generic type class'ımızdan iki tane obje üreteceğiz. Nasıl üreteceğiz bunları? Non-generic type diyorum. Daha sonra buna istediğim ismi verebilirim. Non-generic type. Hatta O B J bir diyelim. Uzatmayalım. Uzun uzun yazmayalım. O B J bir new non-generic type. Daha sonra C T R L D yaptım direkt. Buna da obje iki diye oluşturdum arkadaşlar. Şimdi obje bir için ben string kullanmak istiyorum. Bakın, set object dedim. Buraya bir değer gireceğim. İstediğimi girebilirim. İstersem double girebilirim, string girebilirim, onu bunu girebilirim. İstediğimi girebilirim. Çünkü ben object üzerinden çalışıyorum. Buraya geldim. Advanced Java dedim. Bakın, herhangi bir hata var mı? Şu an yok. Ben ne yaptım buna? String türüyle string ile set ettim. Daha sonra object iki için de set işlemi yapmak istiyorum. Buraya da yüz yirmi dört diyelim mesela. Bunda da integer türüyle set edelim. Integer ile set ettim. Şimdi ben bunları yazdırmak istiyorum. Sonuçta ne yaptığımı görmek istiyorum. Şimdi biz bunu şu ekranı yapay zekayı bir kaldıralım. Şimdi öncelikle bu halini, yani generic olmayan işlemler üzerinden nasıl bir sonuç alacağımızı göreceğiz. Az sonra oluşturacağımız Java class'ında da generic yapıda nasıl daha rahat kullandığımızı göreceğiz. Şimdi ben buraya geldim. Bir atama işlemi yaptığım zaman artık bu obje birim benden bir şey bekleyecek. String str dedim. Bakın, buraya da obj bir nokta get object dedim. Şimdi bakın, bana hata veriyor. Niye? Çünkü istenen required type string bizim verdiğimiz obje. Bunu otomatik olarak casting işlemi yapmadığı için benim burada manuel olarak yapmam lazım bunu. Onu da şu şekilde yapıyorum. Ben string yap bunu diyorum. Bu string olsun.
Artık system out println içerisine S T R'ımı yazdırabilirim. Ben cast işlemini de yaptım burada ve atama işlemini de yaptım. Hem atamam var hem casting işlemini de yaptım. Burada objem her data tipini kabul eder. Fakat casting işlemine bizi zorluyor arkadaşlar. Şimdi aynı işlemleri integer data tipimiz için yapalım. Ne yapacağım arkadaşlar burada da? Integer number eşittir. Bakın, burada da bir casting işlemi yapacağım. Ben biliyorum artık. Integer diyorum. Buraya obj iki nokta getObject dedim. Şimdi bunu da yazdırabilirim. Bakın, bunu yazdırdığım zaman ne diyecek? Tekrardan programımı çalıştırıyorum. Herhangi bir hata vermedi. Fakat ben gelip şöyle bir işlem yapsaydım. String veya integer. Şu an fark etmez. S T R iki diyelim. Eşittir. Bakın. Yine bir casting işlemi yaptım. Herhangi bir ha-, sıkıntı hala yok. Fakat casting işleminden sonra obj iki getObject dedim. Herhangi bir hata alıyor muyum? Almıyorum. Bakın, ben bunu yazdırmaya kalksam şu kısma kadar derlemede de bir hata almıyorum. Fakat çalıştıracağım bu kodumu. Bakın ne oldu? Bana class cast exception fırlattı. Neden fırlattı? Çünkü R T E hatası verdi bana. Şöyle şunu kopyalayalım. Çünkü arkadaşlar burada tür güvenliği generics tipinde olduğu şeklinde işlemiyor. Bu sebepten dolayı ben R T E hatası alıyorum. Kodum çalıştıktan sonra bunu öğreniyorum. Bu da daha sonrası için fark edilmesi zor bir hata. Bizim için C T E hataları, bir hata tercih edeceksek eğer C T E hataları R T E'ye tercih edilir. Şimdi gelelim generic class'lar üzerinde işlem yapalım. Buraya da generic type diyelim. Generic class'ları kullandığım için class tipimi de değiştirmem gerek. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Hatırlarsanız buraya geliyorum. Bir standartlar vardı. T. Bakın T harfini koydum ve class'ımı generic haline getirdim. Daha sonra buraya geliyorum. Örneğin private T name diyelim. Bir de private string oluşturmak istiyorum burada. Şimdilik dursun. Private string name. Ve bunların nelerine ihtiyacım var benim? Getter, setter'larına ihtiyacım var. Buraya geldim. Generate dedim. Getter, setter diyelim. İkisini de seçelim. Set name, get name, set name. Burada bunları verdi arkadaşlar bizlere. Burada niye bir hata karşı aldık? Çünkü iki tane name oluşturmuşum. Şöyle yapacağım. Tamam. Şu an herhangi bir hata almadık arkadaşlar. Geliyorum aynı şekilde buraya generic Type veya sadece generic runner diyelim. Ve buraya bir main metoda ihtiyacım var benim artık. Şimdi main metotta herhangi bir class'ta, daha doğrusu değişiklik yapmama gerek yok. Gelin şimdi biz obje oluşturalım. Bu objeler üzerinden, bu sınıf üzerinden. Geliyorum, generic type diyorum. Daha sonra buraya bir data tipi vermem gerekiyor. Çünkü benim orada bir doldurulabilir tipim var. T. Sen bunu diyor obje oluştururken doldur. Biz şimdi bunu dolduracağız. Ne ile dolduracağız? Bir tane string ile dolduracağız. Buraya da obj bir diyelim yine aynı şekilde. Farkı anlayın. Aynı isimlendirmelerde yapıyorum ki farkı anlayın. Daha sonra bunu da control D yapıyorum. Obje iki, bunu da integer yapacağım. Wrapper class kullanıyorum. İstersen ben burada bu diamond işaretinin içerisinde de T yazabilirim. Normal şartlarda şu an niye programım hata verdi anlamadım. Önemli değil. Bu zorunlu olan bir şey değil zaten. Şimdi aynı şekilde bir atama işlemi yapalım. Nasıl yapacağız atama işlemini? O B J bir diyorum. Set name diyorum. Set field diyeceğim, pardon. Buraya geliyorum. Advanced Java diyorum. Ne oldu? Ben integer olarak burada bir set işlemi yaptım. Daha sonra string str dedim. Bakın O B J bir nokta get field dediğimde herhangi bir şey istedi mi benden? Yani bir casting işlemi yapmamı istedi mi? İstemedi. Ben buraya gelip S T R'ımı yazdırdığım zaman bir hata verdi mi? Vermedi. Peki kodumu da çalıştırdığım zaman bir R T hatası alıyor muyum şu an? Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir R T hatası almıyorum arkadaşlar. Almadım. Gelelim. Şunu da bir tık büyüteyim. Şimdi aynı şekilde geliyorum. O B J iki nokta set field diyorum. Buraya da yüz yirmi üç değerini atacağım yine. Ve buraya gelip integer number eşittir O B J iki nokta set pardon get field dedim. Aynı şekilde burada da herhangi bir casting işlemi yapmamı istemedi. Şu an herhangi bir sorunla karşılaşmayacağım. Bunu da herhangi bir sıkıntı olmadan yazdırabileceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim bir obje daha oluşturalım. Generic class'ı üzerinden. Buraya geliyorum, bir string diyorum. Buraya da O B J üç diyelim. Obje üç. Şimdi ben geldim. Burada data tipimi ne olarak belirledim? String olarak belirledim. Peki şimdi gelip buraya obje üç deyip daha sonra set field deyip bunu da gelip on beş, on sekiz, on dokuz desem, yani bir integer data tipi versem Ne olur arkadaşlar? Bakın şu an bir hata veriyor bana. Ne diyor? Sen diyor string girdin ama integer veriyorsun diyor. Yani burada ne oldu? C T E verdi bana. C T E. Yani tür güvenliğimizi sağladı. Bu sayede kodum daha çalışmadan hatayı fark etmiş oldum. Bunu Java beşten önce, yani obje kullanırken veya jenerik yapıda olmayan işlemlerde hemen fark edemeyebiliyoruz. Örneğin gelelim bir de listler üzerinden işlem yapalım. List diyorum. Bakın burada da zaten gördüğünüz gibi şurada ilk oluştururken E diye bakın şurada gösteriyor. Neydi? Element, collection gibi yapılarda kullanılıyor. Collection'larda kullanılıyor. Zaten bunu da normal Java derslerimizde göreceğiz. Buraya geldim ve buraya list diyorum. Eşittir new array list dedim. Import işlemi yaptım. Şimdi list nokta add dedim. Buraya da geldim advanced diyorum. Advanced. Daha sonra aynı şekilde list nokta add deyip buraya da Java diyorum. Ne oldu? İki tane benim iki elemanlı bir listem var. sıfır ve bir indekslerinde. Şimdi ben buraya gelip list nokta add desem, buraya da on sekiz desem ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bana hata veriyor. C T hatası verdi. Aynı şekilde tür güvenliğimizi sağladı. Jenerik yapıda olduğu için. Tür güvenliğimizi burada da sağladı. Şimdi bunun öncesinde fark ettiyseniz, hatırlarsanız daha doğrusu dersin başında bir raw kullanımı örnek vermiştim. O da neydi? Şöyle örnek vereyim onu da. List diyorum. List eşittir new array list. Bakın bu da bizim raw kullanımımız. Java beş öncesi. Java beş öncesi. Bu şekilde de öncesinde kullanılıyordu arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz de şu olacak. Hatırlarsanız key'lerden, value'lerden bahsetmiştik. Bir set oluşturalım, bir map oluşturalım, pardon. Map oluşturuyorum. Buraya data tipini ver, ne vereceğim? String olsun. Key'i bunun. Value'su da integer olsun, float olsun, boolean olsun. Önemli değil. Önemli olan şu an konuyu anlamamız. Map eşittir new hash map dedim. Hemen bir import işlemi yapıyorum arkadaşlar hızlıca. Şimdi burada da aynı şekilde map'in içerisinde bir yerleştirme yapacağım. Bakın birinci değerim ne olması lazım? Integer. Pardon, string. Buraya örneğin yine aynı şekilde advanced diyeyim. İkincisi de sıfır olsun. Advanced sıfır. Index numarası gibi. Şimdi ben bunun içerisine geldiğim zaman tekrardan bir ekleme yapmak istediğim zaman map nokta put dedim. Şunu yapabilir miyim? Advanced dedim. Bakın yine advanced yazıyorum ama ikinciye de Java dedim.
Java. Ne oldu arkadaşlar? C T verdi yine aynı şekilde. Yani burada da bizim tür güvenliğimizi sağladı. Bu sebepten dolayı hatayı erken fark ettik. Generics yapılarında farkını görmüş olduk arkadaşlar. Son olarak da iki parametreli generic yapılarını görelim. Generics two parametre. Buraya geliyorum. Burası da field olacağı için herhangi bir main method olmayacak ama benim class'ım ne olacak? Generic yapıda olacak. Bu yüzden benim burada bir ifadeye ihtiyacım var. Ne olacak o? İki parametreli demiştik. S U olur, S V olur. Örnek olarak bunları belirtiyorum. Farklı data tiplerini referans alabilmesi için iki parametreli girdim. İki field girdim yani doğru. Da-, doğrusu. Şimdi buraya geliyorum. Private S diyorum. Buraya da field diyelim. Private U diyelim. Buraya da ne diyelim? Variable. Variable dedik. Bunların aynı şekilde get setlerini yapıyorum. Geldim. Generate dedim. Getter and setter diyorum. Buradan ikisini seçtim ve oluşturdum. Şimdi generic yapılara tekrardan geldim. Burada bir ara koymak istiyorum. Şöyle kopyalayayım. İki parametreli parametreli yapılar. Şimdi ben burada şu şekilde bir işlem yapacağım. Burada da geliyorum. Generic diyorum. Generic two parametre yapmıştık class'ımızın ismini. İki tane parametre giriyorum. String, integer. Buna da bir isim verelim. Ne diyelim? Maps diyelim. Şu an örnek verdim ismi. Aklıma bir şey gelmedi. New generic two parametre diyelim. Kapatalım. Artık ben iki tane değer girdiğim zaman bakın maps nokta put set field dediğim zaman buraya hem advanced girebiliyorum hem de maps nokta set field dediğim zaman bunun içerisine örneğin yüz seksen iki diyebiliyorum. Şimdi niye bize hata verdiğine bir bakalım. Çünkü set field girdim. Bakın ben burada iki tane oluşturmuştum. Ben birine zaten string set ettim. Burada set variable diyeceğim ve bakın herhangi bir hata almayacağım. Ve bunu da system out println ile yap, yazdırdığım zaman nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde olacak. Maps nokta get field olacak. Artı şöyle araya bir boşluk koyalım. Artı maps nokta get variable olacak. Ve bunu çalıştıracağım arkadaşlar. Bakıyorum. Bekliyorum şu an. Gördüğünüz gibi advanced yüz seksen iki diye bana bir değer döndürdü arkadaşlar. Önümüzdeki derslerde interface ve metotsu metotlarda in-, jenerik yapıları göreceğiz. Çok fazla kafa karışıklığı olmaması için bütün konuları tek bir videoda paylaşmak istemedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan kısımları yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.